Sucan'ın doğal bahçesinden herkese sağlıklı günler arkadaşlar. Şu an topladığım bitki deve dikeni ve bu ortasındaki bunlar tohum oluyor. Şu ortasındaki yumak hemoroide, yani halk arasındaki ismi basüre çok iyi gelmektedir. Basürü olan arkadaşlar, hemoroid olan arkadaşlar beni arayın, size ulaştıralım. Ya da siz de etrafınızda böyle bir bitki varsa lütfen toplayın ve iki tane bundan yemek kaydıyla değişikliği siz de göreceksiniz. Evet. Sucan'ın doğal bahçesinde şu anda hemoroid için topladığım bitkiler. Deve dikeni. Deve dikeni arkadaşlar. Sabah ilk işimiz değerli tüketicilerimin istediklerini toplamak. Çevremde varsa tabii ki. Biz bunu çocukken badem olarak, yemiş olarak yerdik. Hala da yiyoruz ama taşla ezerdik böyle. Şunları şu anda tam olgunlaşmış alıyorum. Bir tane daha alayım. Arkadaşlar, ayıp bir şey değil. Sağlık çok çok önemli. Hemoroidiniz varsa yakınlarınızın, sizin, herhangi bir insanın arayın, size hemen ulaştırayım. Sağlık çok önemli arkadaşlar. Evet. Sağlıkla buluşmak üzere. Sağlıkla kalın.